Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Bir KISSADAN Hisse adlı programımıza daha hoş geldiniz. Bilançolar yavaş yavaş artık gelmeye başladı. Dün Garanti Bankası geldi. 3 milyar 975 milyon kar açıkladılar. Ata Yatırım olarak bizim beklentimiz 4 milyar 148 milyondu. Konsensus beklentisi 3 milyar 803 milyondu. Tam ortasında bir rakam geldiğini söyleyebiliriz. Ayrıca bugün de yine bilançoların yoğun şekilde geleceği günlerden bir tanesi. Yapı Kredi Bankası'nın bilançosunu bekliyoruz bugün seans sonunda. Biz kurum olarak 3 milyar 643 milyon bekliyoruz. Konsensus 3 milyar 327 milyon. Konsensusun biraz üzerinde bir beklentimiz, kar beklentimiz söz konusu. Yine Tofaş bugün sonuçlarını açıklayacak. Biz 1 milyar 99 milyon kar bekliyoruz. Konsensusun burada bir miktar üzerindeyiz. 955 milyonda konsensus rakamı. TSKB yine bugün sonuçlarını açıklayacak. Biz 305 milyon bekliyoruz. Konsensus 304 milyon kar beklemekte. Piyasaya bakacak olursak dün genel olarak satış baskısı hakimdi piyasada. Küresel piyasaların da risk iştahının düşmesi buna tabii tuz biber oldu. Açıkçası bilanço dönemi devam ediyor yurt dışında da. Burada gelen olumsuz bilançolar, sosyal medya özellikle şirketlerinin olumsuz bilançoları piyasalarda baskı yaratmış durumdadır. Bugün için endeksin yeni güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. 2015 seviyesini test edeceğimizi, bu noktalara doğru yükselişlerimizi sürdüreceğimizi düşünüyoruz. 2015 seviyesi kritik. Bu noktayı kırması durumunda 2035'lere doğru kısa vadede yükselişler devam edebilir. Olası bir geri çekilmenin devam etmesi durumunda ise 1985 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Ben şimdi sözü Cemal Bey'e aktarayım. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat. Ben de birkaç şeyden bahsedeyim. Birincisi bu Ocak ayı ithalat ihracat rakamları biraz can sıkıcı geldi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim izleyebildiğimiz tarafta bir sıkıntı yok. Yani şu oldu, ihracat artmaya devam ediyor. Tüketim, ithalat, tüketime dayalı ithalat yavaşlamış durumda. Biz ne diyoruz? Gayet iyi bir durum var.
Değil mi? Fakat bu denklem içerisinde bir de enerji var. Yani enerji tarafı Kasım Aralık'ta falan yükseliyordu ama şu anda ithalatın %32'si enerji. Doğalgaz, petrol. Ve bunu fatura çok büyük bir fatura. Genelde böyle ben şaşırmam fatura. Bu aralar tabii elektrik faturalarında herkes şaşırıyor. Ama yani biz 3 katı araba satmamız lazım. Çok dehşet bir rakam, o kadar söyleyeyim. Ha, bu ne anlama gelir diye ben sadete geleyim. Önümüzdeki dönemde bu doğalgaz çok duyuyoruz ya konularını. Bunların sebebi hepsi anlaşılıyor. Çünkü bor madeni buluyorsunuz ya da doğalgaz ya da bir ihtiyacınız olan bir şey çünkü şu anda. Bizim şu anda bunu finansmana ihtiyacımız var, değil mi? İthalat artıyor. İhracatla yapabilirsiniz. Nedir? Ya ihracatı arttıracaksın, ya turizmi arttıracaksın, ya da tüketimi kısacaksın. Tüketimde de işte konutları kış koşullarından dolayı kısamıyorsun. Şu oluyor bu. Velhasıl burası yumuşak karnımız ve burada önemli olan önümüzdeki dönemde ki şeyde özellikle Doğu Akdeniz şeyi gaz hattı konusunda Türkiye politik bir harekete girer mi? Rusya'nın tavırları ne olacak? Yani bu enerji tarafı hassas olmaya devam edecek. Bunun altını çizeyim ve takip etmemiz gerekir. Gerçekten yumuşak karnımız yani. Biz böyle hepimiz Türkiye'nin enerji faturasını ödemek için çalışıyoruz aslında. Faizi de onun için ödüyoruz. Yani bu kadar ciddi ve tarihi en yüksek seviyede ithalatın içerisindeki payı, bu böyle parantez olarak dursun orada. Şimdi bizim baktığımız tarafta hepimiz aynı şeylerden etkileniyoruz ama şunu söyleyebiliriz. Hala ihracat yapabilen şirketler, Türkiye'de rekabeti olan şirketler iyiye doğru gidecek her şeye rağmen. Bir de ben perakende tarafında en güvenli şeyde olarak görmeye devam ediyorum. Altını çizeyim. Bugünkü enflasyon rakamlarından sonra da yine açıkçası bir tepki bekleriz diye düşünüyorum. Benim şimdilik genel söyleyeceğim bu. İstersen sorulara geçelim.
Evet, enflasyon demişken onun da altını çizelim. 6.52 bekliyoruz bu ay enflasyonda yükselişi kurum olarak. Cemal Bey, Türk Telekom ve TAV'la başlayalım isterseniz. Son zamanlarda biraz satış baskısı ve yatay hareketler sergiliyorlar. Sebebi nedir diye izleyicimiz sormuş.
Şimdi Türk Telekom'da aslında yani yılbaşından beri daha bir baskı altında. Bu da sonuçları açıklayacaklar. Öncesinde bu enflasyonist ortamda fiyatları yeterince yükseltememeleri söz konusuydu. Bu biraz etkiledi. Şimdi aslında bizim beklentilerimiz fena değil. Yani piyasa 400-500 milyon bekliyoruz ama yine satır aralarında iyi bir sonuç açıklayacak diye düşünüyoruz bu şartlara rağmen. O yüzden Türk Telekom'da bir sıkıntı görmüyoruz. Fakat enflasyonist ortamda fiyatları yansıtma vakit alacağı için bir miktar yıla negatif başladığını söyleyebiliriz. Yılı devamında düzelecektir diye düşünüyoruz. TAV tarafında da yine aslında genel durumlar Yani Türk Hava Yolları'na göre falan daha yavaş gitti ama yılbaşından bu yana baktığımızda artı gidiyor. Son günlerde biraz böyle genel piyasa koşulu olarak yorumlarım. Yani çok şirket spesifik bir negatif yok. Geçen dönemde Kazakistan'da yaşanan şeyler dışında.
Evet, TSKB.
TSKB yani küçük bankalar arasında dolar yükseldiği zaman sermaye yeterlik rasyosu en fazla negatif etkilenen banka. Ama genel olarak belli bir şeyi vardır. Stratejisi olan da bir banka. Bizim yine ilk tercihimiz orada Yapı Kredi ve Garanti Bankası. Şu anda şu ortamda TSKB'yi tercih etmiyoruz.
Tüpraş Cemal Bey.
Tüpraş tarafı yine enerjiyle ilgili bir kısım. Rafineri marjlarında Ocak'ta da iyileşme var. Şu anda Şubat'ta da muhtemelen daha iyi olacak. Bunlar dördüncü çeyreğe faaliyetleri iyi olurken kur farkından dolayı o karlılığını götürecek. Sonuçları gördükten sonra aslında biz yavaş yavaş 2022'ye bakacağız. O yüzden mevcut trendleri düşündüğümüzde ve dördüncü çeyrekteki kur krizi bir şekilde atlatıldığını düşünürsek, geçirildiğini düşünürsek Tüpraş'ın önü açık.
Evet, ayrıca dün Tüpraş rakamlarını gönderdi, aylık gönderdiği marjları. Burada da en fazla sattığı ürünlerde marjlarda yükseliş olduğunu görmekteyiz. Altını çizmiş olalım. Tekfen, Şişe ve Kozal Cemal Bey.
Şimdi şişe ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Şişenin yine önü açık ileriye dönük olarak. Tabii doğalgaz maliyetleri onlar için artıyor ama onların da bir fiyatlama şeyi var, ortamı var. İyi bir ortamı var. O yüzden biz orada aynı görüşümüzü devam ediyoruz. Tekfen'de işte ihale haberleri çıkıyor ama o zaten eski haberdi. Onunla hızlı pozitif tepki verebiliyor. Sonra başka bir habere çok negatif tepki verebiliyor ama yine biz orada da sanki biraz daha artı taraftayız diye düşünebiliriz Tekfen açısından. Kozal tarafı, yani altın tarafı, yani böyle zaman zaman hareketlenme oluyor hissede ama yani şirkette çok çok yeni bir şey görmüyoruz açık söylemek gerekirse. Yani dolar ve yabancı paraya odaklı ama şirketin hala ortaklık yapısıyla ilgili sorular var. Kolay kolay da o bitecek gibi değil. O yüzden yani çok bir kötü bir şirket kesinlikle değil. Elinde nakiti de var. Ama böyle katalizör bir haber göremiyorum. Yani şirketle de konuştuğumuzda da çok ekstra bir şey göremiyoruz. Açıkçası temel şirketi değiştirecek çok iyi bir gelişme görmüyorum.
Evet, Indes ve Anadolu Efes Cemal Bey.
İndeks 4. çeyrekte yine iyi sonuç açıklar. Şu ortamda bu yılda fena görünmüyor. Çünkü onlar marja oynuyorlar. O yüzden iyi bir şirket olarak değerlendiriyorum. Sadece hedef fiyat konusunda çok bir şey söylemiyorum. Öte yandan Rusya tarafında biz Anadolu Efes'ten bahsediyoruz. Şu anda Rusya-Ukrayna tansiyonu var gibi ama şimdi bunlar biraz da politik, biraz şu doğalgaz olaylarına yakından bakınca şunu da görüyoruz ki biraz gergin ortamda doğalgaz fiyatları da yüksek gittiği sürece bundan faydalanan Rusya oluyor aslında. Yani bu hafif gergin ortam kış ayları da Rusya'yı biraz daha olumlu etkileniyor. Biz burada Rusya-Ukrayna arasında bir savaş da öngörmediğimiz için şu anda Anadolu Efes şu anda şu yılın başından beri ki biraz daha zayıflık, geçen yıllarda da zayıftı gerçi, sanki biraz fırsat gibi görünüyor. Sadece Coca-Cola ile ilgili bir rekabet kurulu soruşturması başlamış. Tabii bu aşamada bir şey ifade etmiyor tek başına. Ama o tip haberler mesela Coca-Cola'yı biraz negatif etkileyebilir. Hisse çok iyi performans gösterdiği için. Ama yine de tabii soruşturma var diye illa oradan bir şey çıkacak anlamına gelmez. Sadece dün öyle bir açıklama olduğu için bunu bilmek de lazım. Yine de bunun Anadolu Efes'e etkisini çok beklemem ilk etapta. Yani böyle bir şeyin ki zaten hisse baskı altında. Coca-Cola'yı biraz negatif etkilese de Anadolu Efes tarafı yani biraz daha böyle buralardan sebat edenler ileriki dönemlerde iyi getiri sağlar.
Ereğli için kısa vadede değerli izleyiciler bu 50 günlük ortalama var 27.96, hadi buna 28 diyelim biz. Bu noktanın üzerine çıkması durumunda hareketlerinde yükselişler hızlanabilir diye düşünüyoruz. Konu Ereğli iken Cemal Bey bir soru var. Ukrayna ile yapılan anlaşma çelik ve hurda ithalatında yaşanabilecek artış Ereğli'yi olumsuz etkiler mi?
Şimdi bir kere yani o anlaşmalarla falan hiçbir şey değişmez. Zaten global bir sektör var. Ukrayna kendisi zaten ürün yetiştiremiyor biliyor ve zaten Ukrayna her zaman var. Yani öyle ekstra bir oradan bir şey beklemem. Hurda tarafı çünkü kendi sektörünü de bir şekilde başka bir şekilde baltalayabilirsin ki bütün dünyada zaten çok esnek fiyatlar, hızlı bir rekabet var. Ve yani yine dediğim gibi Ukrayna konusunda hurda dediğimizde hurdaya kimse yetişemiyor zaten. Türkiye hurdayı yurt dışından alıyor. Amerika ve Avrupa'dan alıyor. O yüzden ben orada çok ekstra bir Erdemir etkileyecek bir durum görmüyorum. Zaten her zaman o etki var.
Evet, küresel piyasalarla artık daha fazla böyle paralel hareketler görmüyoruz. Tabii ki kısmi olarak zaman zaman bazı günler paralel işler yapıyoruz ama biz kendi başımıza fiyatlamaları gerçekleştiriyoruz diyebiliriz. Çünkü bunun ana sebeplerinden bir tanesi yabancı takas oranında 40 seviyesinin altına düşmesi değerli izleyiciler. Böyle bir soru vardı, bunu da cevaplamış olalım. Cemal Bey, Alarko yorumunu merak ediyorlar. Çok ciddi şekilde yükseldi son günlerde. Bu devam eder mi? Enerji konuları hazır bu kadar tazeyken.
Şimdi tabii enerji, kömür bunlar yine yüksek devam ediyor. Ama bizim tabii Türkiye'deki konu ham madde sorunu. Doğalgaz fiyatları yüksek, kömür fiyatları yüksek. Şirket ona göre bir önlem alıyor. Şimdi bu yıl içinde zaten çok ciddi hedefler açıkladılar. Ve aslında İMKB 30-50'de diyelim, 50'de yüzde en yüksek performans gösterenlerden biri oldu. Yavaş yavaş şey olabilir diye düşünebiliriz. Yani şu anda hızlı performans oldu, biraz dinlenme süreci olabilir. Ama yine önü açık görünüyor mevcut kar beklentilerini düşündüğümüz zaman. Yani sadece buralarda biraz dinlenebilir.
Evet ve Vesbe ve yükselen çelik Cemal Bey.
Yani yükselen çeliğin durumunu bilmiyorum ama geçen analiz toplantılarında dinlediğimde her seferinde daha iyi şeyler yaratıyorlardı şirket. Çeyrek bazında bakmak lazım. Onlar da çelik merkezi gibi düşünürsek aslında işlerinin kötü olmaması lazım diye düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Diğeri neydi Murat? Vesbe dedin, pardon.
Vesbe doğru Cemal Bey.
Vesbe'de de şunu göreceğiz. Yani net kar tarafı o kadar cazip olmayacaktır. Yine dediğim gibi burada hedgingler yapılıyor ve bu maliyetler etkileniyor ama FAVÖK marjı anlamında iyi olacaktır. Büyüme tarafında Arçelik kadar büyüme beklemiyor çünkü geçen yılın bazı çok yüksekti, %71'di. O yüzden Vestel ve Vestel BZŞ 2022 için daha iyi düşünebiliriz. Ama bu özellikle dördüncü çeyrek tarafında sonuçlar gördükten sonra mesela ben bir Vestel'de biraz daha fazla hareket beklerim.
Cemal Bey, Ereğli'nin yeni fırın yatırımı nedeniyle temettü vermeme ihtimali var mı demiş bir izleyicimiz. Bir de bir izleyicimiz Ereğli yorumlarınızı niye azalttınız, bir sebebi var mı demiş.
Yok aslında gayet biz sürekli söylüyoruz aslında Ereğli ile ilgili yorumlarımızı.
Şu yayında bile belki 3 kere Ereğli'nin üzerinden geçtik.
Tabii tabii. Yo, yeni fırın yatırımları bunlar hep olacak. Zaten temettü, unutmayalım ki Oyak'ın da temettü alması gerekiyor sonuçta. O yüzden oralarda şey olmasınlar. Sadece şunu söyleyelim. Piyasada böyle biraz daha temkinli bakışlar olabiliyor. Ama biz dediğim gibi bizim Eylül'de yaşadığımız şeylerdi o. Acaba ne olur 2022? Ben şu anda netiz ve şu anda yeter ki şu Türkiye'deki durumlar biraz böyle bir öngörülebilir olsun. Şu anda Erdemir temettü konusunda hiç şüphemiz yok, öyle söyleyeyim. Yani öyle bir şey gerçekten şey değil, söz konusu olduğunu zannetmiyorum.
Bir izleyicimiz de mesaj seçiyor demiş bana. Bu da güven sarsıyor. Şimdi değerli izleyiciler, örneğin ARDYZ yazıyorsunuz. Bunu Cemal Bey incelemediği için ve bunu biz araştırma olarak bilmediğimiz için o yüzden sormuyorum bile. Diğerlerinin hepsini de toplayıp bir şekilde ortalamasını çıkartıp sormaya çalışıyorum soruları. Yoksa mesaj falan seçtiğimiz yok. Zaten hep bunu bütün yayınlarımızda da altını çiziyoruz. Biz incelemediğimiz, takip etmediğimiz hisseleri sizlerle Karşılıklı bu konuları konuşmuyoruz. Çünkü hedef değerimiz yok, bir şirket tanımıyoruz bundan dolayı. Ama çok fazla talep ettiğiniz hisse senedi varsa zaten bunları bir arkadaşımız şu an topluyor. Biz onunla ilgili şirketle görüşüyoruz ve sizlerin hani bu ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Bunu söylemiş olalım. Bir de Cemal Bey olumlu bir yorumla isterseniz kapatalım. Müptela olduk diyor bir izleyicimiz. Bu sabah seanslarına gece nöbet tuttum, sizi izleyeceğim diye uyumadım. O kadar keyif alıyorum ki bu programa teşekkür ederim. Gerçekten biz de açıkçası sizler için yapmaya çalışıyoruz. Doğru bilgiyi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Burada hem ben hem Cemal Bey sabah en az 15-20 dakikamızı bu yayın için veriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz bizlere. Hani hep bu isterimiz karşılıklı sizlerle. Umarım daha güzel yayınlarla yeniden karşınıza çıkarız. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi bir seans diliyorum.